Allah Allah, göçtü kervan kaldı dağlar başında. Yunus sen göçtü kervan kaldı dağlar başında.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز. يحزنك قولهم لله جميعا.
Farklı doğum tarihleri olmasına rağmen Pendikli Şaban Efendi'nin icazetnamesindeki bir kaydında miladi 1481 yılında bir berat gecesinde doğduğu anlaşılmaktadır. Şaban Efendi anne ve babasını küçük yaşta kaybetmiştir. Şaban Efendi'yi kimsesiz, akrabasız, ortada kaldığı bu zamanda bir hayırsever hanım evlat edinmiştir. Adı ve kimliği bilinmeyen bu hayırsever hanım Şaban Efendi'ye gerekli tahsili yaptırmış, hatta okuması için İstanbul'a göndermiştir. 12 yıl kaldı. Bu süre zarfında şeyhinin hizmetinde bulundu, birçok mertebeleri aştı. Hilafetle Kastamonu'ya gönderildiği tarih yaklaşık 1530'dur. Bu şehre geldiğinde Hisarardı semtinde Seyit Sünneti Meclisi'ne yakın bulunan Hüsam Halife'nin yaptırmış olduğu Cemalettin Camii avlusuna indi ve orada münzevi bir hayat geçirmeye başladı. Bu haline acıyan halktan bazıları ona çobanlık teklif ettiler. Çamaşırını yıkadılar. Teklif edilen çobanlık için biz insanları gütmeye, yetiştirmeye geldik. Yırtılan eski gömleği için de biz dünyaya üryan geldik, üryan gideriz sözleriyle tevekkülünü ortaya koyuyordu. Endişesi duymayan mizacıyla bütün insanlara örnek olmuştur. İnşallah bu özelliklere Rabbim bizi de nasip eyler.
Sözlerime burada son verirken birlik, beraberlik ve sevginin hakim olduğu bu haftanın hepimize, Kastamonu'ya hayırlar getirmesini diliyor.
Kulun olanların günahını bağışlayan yüce Allah'ımız, şu anda günahkar ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, yüce huzuruna geldik. Bizleri huzuru maneviyenden boş çevirme ya Rabbi.